Ha, sen miydin?
Neredeler?
İhtiyaç molasında.
Tuğçe, sizi aşağıya almam gerekecek. Nezarete, gözaltına.
Ne? Neden? Ben senin kızının bir şey yapsana.
Olmaz ki öyle Tuğçe.
Ya ama 10 kere mi söyleyeceğim bilmiyorum diye hiçbir şey yapmadım ki. Katil falan da değilim ben.
Bak, korkuyorsun. Anlıyorum. Ben olsam ben de korkardım. Hem madem doğruyu söylüyorsun, açığa çıkacak. Merak etme. Ben burada olacağım. Tamam. Sabaha kadar çalışacağız, çözeceğiz bu işi. Buradan birlikte çıkacağız. Anlaştık? Oy. Kızım. Korkma.
Lan. Ne oluyor lan burada? Sen hayırdır lan? Ne dokunuyorsun kızıma?
Oğlum bir temiz konuş lan.
Ya ne diyorsun be, salak mısın, manyak mısın?
Konuşmuyorum lan, var mı?
Anne bir şey söyle.
Fatih.
<laughs> Ulan ben adamın belası lan.
Lan oğlum bir sakinleş.
Anne dur dur anne.
Ya kafayı mı yedin adam polis ne yapıyorsun?
Ya ne polisi ya? Babama benim, babama sarıldım ben.
Ne diyor bu dangalak Özlem? He? Özlem, bir şey desene bak alacağım ayağımın altına.
Biz ikimiz bir dışarıya çıkıp beraber konuşsak mı? Ha?
Bırak lan. Doğru lan. He? Doğru değil mi?
Evet doğru. Doğru Eren komiser babam, tamam mı?
Yürü eve.
Kafayı mı yedin ne yapacağız? Çocuğu buradan bırakacağız.
Babası buradaymış ya. Kalsın babasıyla da aklı başına gelsin, yürü.
Gel. Gelmeyeceğim. Bırakmıyorum çocuğumu ben.
Tamam bir sakinleş artık, sen de ağzını topla bak.
Lan ben bunun hesabını sormaz mıyım ha? İliğine kemiğine kadar hesap sormaz mıyım lan? Nasılsa geleceksiniz. Nasılsa geleceksin. Sen dur. Sen dur, ben senin de belan.
Ya çık dışarı artık.
Senin de ben.
Ya çık, çık. Alın lan şunu dışarıya.
Bırak lan.
Leş herif.
Ulan bırak.
Ah Özlem ah. Hadi kızım.
Nereye?
Aşağıya. İyi misin?
Anneme bir şey yapmaz değil mi?
İzin verir miyim? Merak etme.